Günaydınlar. Ben Doktor Ferhan Mantar, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanıyım. Aynı zamanda bir üniversitede öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle tiroid hastalıkları hakkında konuşmak istiyorum. Tiroid en önemli endokrin organlarımızdan biridir. Bizim e, metabolizmamızda, e, özellikle karbonhidrat yağ metabolizmasında önemli olan hormonlar T üç ve T dört hormonunu salgılar tiroid bezi. E, metabolizma dışında özellikle anne karnında ve daha sonraki büyüme gelişme döneminde e, büyümemiz ve gelişmemiz için ve özellikle nörolojik gelişmemiz için de önemli fonksiyonları vardır bu hormonların. Tiroid hastalıklarını kabaca size anlatırsam, tiroid bezinin çalışmasıyla ilgili hastalıklar vardır. Bunlardan hipotiroidizm, tiroid bezinin az çalışması, hipertiroidizm, çok çalışması olarak karşımıza çıkan hastalıklardandır. Bunun dışında tiroid bezimizde nodüller çok yaygındır. E, toplumun hemen hemen e, özellikle seksenli yaşlara doğru giderek artan oranda yüzde doksanında nodül bulunabilir. Daha genç yaşlarda bu oran yüzde elliler civarındadır. Hipotiroidi günümüzde özellikle Hashimoto tiroiditi dediğimiz hipotiroidi hastalığı güncel olarak sizler tarafından çok merak edilmektedir. Hashimoto hastalığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hashimoto hastalığı bir otoimmün hastalıktır. Yani bizim kendi immün sistemimizin tiroid bezinin fonksiyonuna karşı geliştirdiği antikorlar yüzünden tiroid bezimizin çalışmamasıyla sonuçlanan bir hastalıktır. Etiyolojisi aslında çok net değildir ama e, yapılan son çalışmalarda özellikle beslenmeyle ilişkisi e, konusunda durulmaktadır. Özellikle gluten e, proteininin Hashimoto'yu tetiklediği, ileri iyot eksikliğinin Hashimoto'ya neden olabileceği, yine selenyum eksikliklerinin buna neden olabileceği konusunda çalışmalar vardır. Bunun dışında etiyolojisi yani nedenleri konusunda çok net bir veri yoktur. Hashimoto hastalığı geliştiği zaman tiroid fonksiyon edemez. T üç ve T dört hormonu az salgılanır. Bunun sonucunda hipotiroidizm gelişir. Hipotiroidizm olunca ne olur? Aslında karşımıza çıkan semptomlar, bulgular çok spesifik değildir ama eğer ileri düzeyde yakalanırsa bu hipotiroidizm durumu Hashimoto hastalığında kişide yorgunluk, ciltte kalınlaşma, işte saç tellerinde bir takım fonksiyon bozuklukları, kırılma, incelme gibi, kalınlaşma gibi bulgular karşımıza çıkabilir. Bunun dışında daha ileri aşamalarda üşüme, bilişsel fonksiyonlarda bozukluklar karşımıza çıkabilir. Bu durumda kişinin biz hipotiroidi olduğunu yapılan testlerde de tespit edersek dışarıdan tiroid hormon ilaçlarını yerine koyaraktan kişiyi tedavi ederiz. Genellikle tiroid hastalığı, hipotiroidisi olan hastalarda da bu ilaç dozu kişinin yaşına, cinsiyetine göre, işte metabolizmasına göre zaman içinde üç dört aylık bir periyot sonucunda ayarlanır. Çok kısaca hipertiroididen de söz edersem, hipertiroidi de başta da söylediğim gibi tiroid bezinin fazla çalışması sonucunda karşımıza çıkan bir hastalık durumudur. Bunda da yine Hashimoto hastalığının tersi bir durum söz konusu olup yine otoimmün bir süreç sonucunda da karşımıza çıkabilir hipertiroidizm. Bu durumda T üç ve T dört hormonu fazla salgılanır ki buna biz Graves hastalığı diyoruz. Ama bunun dışında, Graves hastalığı dışında herhangi bir nodülün aşırı aktive olması sonucu veya multiple, birden fazla nodülü olan kişilerde bu nodüllerin aktive olması sonucunda da karşımıza çıkan hipertiroidi durumları vardır. Bu hastalarda da mutlaka e, öncelikle bir ilaç tedavisi, bu tiroid hormonlarını normale getirecek bir ilaç tedavisi ilk seçenektir. Graves hastalığında bu seçeneğin dışında ayrıca e, kişinin yine ilaca cevap verme durumuna, mevcut nodül durumlarına göre de ameliyat seçenekleri de söz konusudur. Ayrıca e, radyoaktif iyot dediğimiz tedavi de e, uygun vakalarda seçilebilir. E, ama nodüle bağlı hipertiroidi veya nodüllere bağlı hipertiroidi olan hastalarda ise kişinin yaşı ve genel sağlık durumu varsa e, nihai tedavi kesinlikle cerrahi tedavidir. Konuşmamın son bölümünde tiroid hastalıklarında e, beslenmenin önemiyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Hashimoto hastalığında zaten söz etmiştim. Hani son zamanlarda glutenin bunu tetiklediği söylenmekteydi ama özellikle çok merak edilen bazı besin grupları var. Biz bunlara guatrojenler diyoruz. İşte bunlar bazı grup, işte turpgiller ailesinden, işte kara lahana, lahanagiller ailesinden başta olmak üzere bazı e, bitkisel e, besinler e, tiroid hormonu sentezinde, tiroid hormonunun yapımında bir takım aksaklıklara neden olabilmektedir. Ancak e, bu besinlerin çok fazla tüketildiğini düşünürsek bunu etkileyebildiklerini görmekteyiz. Ve çoğu zaman da bu besinler pişirildikleri zaman e, yeme aşamasında bu tiroid hormonunun sentezini e, bloke eden özellikleri e, yok olur, kaybolur. Dolayısıyla bu ürünlerin belli miktarlarda çok aşırıya kaçmamak üzere tüketilmesi tiroid fonksiyonlarını olumsuz bir şekilde etkilemez. Son olarak bir şeyden daha söz etmek istiyorum. İyot özellikle toplum sağlığında ve e, tiroid fonksiyonlarının sağlığında çok önemlidir. T üç ve T dört hormonu çünkü iyot elementinden, mineralinden yapılmaktadır. E, İyot toplum sağlığı için özellikle çocukluk döneminde zeka gelişimi için çok önemli olduğu için e, hepimizin e, iyot tüketimine dikkat etmesi gerekir. İyotun da sadece kısıtlandığı bir yer vardır. Bu da çok soru olarak geliyor. Söz ettiğim hipertiroidi hastalarında biz aşırı iyota maruziyeti istemiyoruz. Aşırı iyota maruz kalırsa bu hastalar e, tiroid hormonların tedavisindeki e, başarıyı engelleyebilir. O yüzden zaman zaman kişilerin özellikle idrardaki iyot miktarına bakaraktan günlük iyot tüketimlerinde e, kısıtlamaya gidebilmekteyiz. E, bugün e, sizinle paylaşacağım e, konular genel olarak böyle. Sağlıkla kalın. E, bir daha sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.